Ediyor vesaire. Yani kentin dinamiklerini kentlilerle birlikte ortaya çıkartmak çok önemli.
Yani konuşmak, paylaşmak, hafızayı tazelemeyi biz çok önemsiyoruz. Çünkü aa, hiçbir şey yok deniyor. Ondan sonra böyle sohbet ettikçe ettikçe bir şeyler çıkıyor ve o hakikaten e, katma değerli bir ekonomik modele dönüşebiliyor arkadaşlar. Ve gençlerin de bir cazibe unsuru olarak görmesine de iyi örneklerde vesile olabiliyor. Ee, işte o Ece arkadaşımız, yani ben böyle Sinop'ta ne var? Mantarı var. Aa işte festivalde bir mantarla ilgili bir şey yapalım yapalım diye üç sene böyle tabiri caizse yırtındım yani. Sonra işte Ece yaptı. Kestane var mesela Sinop'ta, onunla ilgili bir şey yapalım diyorum. İşte Boyabat pirinci var, onunla ilgili. Buranın da muhakkak başka başka şeyleri vardır. Yani bu Deniz Yemekleri Festivali'nin şenliğini biraz hani o eksende de, çünkü bu işin gidişatı şöyle oluyor, bir süre sonra tıkanıyoruz. Yani hani kaç kere neyi anlatılacak, kaç kere o yemekler yapılacak vesaire. Ee, hani uzun soluklu, uzun perspektifli bakış açıları sağlamak için, değil mi? Hani gastronominin biraz üç yüz altmışına bakıp sanatla ilişkisi burada çok güzel kurulmuş.
Sadece gastronomi değil, bütün e, olası kentin potansiyellerini görebilmek. Yani içinde sanat da var.
Buyurunuz lütfen.
Yok, başka bir şey için yapacaksın. Yok.
Evet, şimdi e, yine bir plağı geri saralım. Evliya Çelebi'yi ben çok seviyorum. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda yaşamış bir Osmanlı seyyahı ve e, bizimler için, yani kültür tarihi çalışanlar için çok kıymetli bir kişi. Zira on ciltlik bir eseri var, seyahatnamesi var. Osmanlı bir devlet görevlisi, kimi zaman elçi heyetinde oluyor, kimi zaman elçi heyetinde katip oluyor. Dolayısıyla devrinin Osmanlı coğrafyasını çok iyi dolaşmış, çok zeki, nükteden ve iyi bir gözlemci adam. Dolayısıyla yazmış da yazmış, yazmış da yazmış. Şimdi on ciltlik seyahatnamede balıktan ve balık saklama tesislerinden bolca söz ediyor Evliya Çelebi. İşte şurada şunu yedim, burada şunu şöyle avlıyorlar, efendim o buradaki ağın adı şu, işte şunun adı bu filan, böyle çok güzel yazıyor. Fakat on ciltlik bizi ilgilendiren tarafına bakalım şimdi bunu, bu yöreyi, Karadeniz'i ilgilendiren tarafına. Bu on ciltlik seyahatnamede sadece bir tane balık yemeği tarifi var. Ne olabilir acaba sizce o? Hangi balıkla olabilir? Trabzon'da yazıyor. Ne olabilir? Hangi balık?
Balık demiyorsunuz, hamsi. on ciltlik ve bol bol balıktan bahsedilen bu müthiş eserde e, tarif olarak şöyle yapılır, içine bu katılır dediği bir tarif var, o da hamsi. Şimdi bakalım mı acaba ne demiş? Belki burada ona benzer, işte bugün sabah yediğimiz şey sanki ona içerik olarak biraz benziyordu ama tuzlu hamsiyle değil. Hamsileri efendim Trabzonlular e, on tane hamsiyi şişe diziyorlar, ayıklanmış hamsiyi. Sonra e, işte plaki gibi bir şey herhalde, bir toprak tepsi diyor Evliya. Toprak tepsinin altına sizlerin deyimiyle sebze, e, o sebze demiyor, tek tek adlarını sayıyor. Kereviz yaprağı, maydanoz, pırasanın yeşil kısmı ince ince kıyılıyor. Ondan sonra o e, zeytinyağı, diyor ki Trabzon'un e, su misal yeşil zeytini diyor. Yani sızma bir zeytinyağı herhalde bu. Trabzon'da zeytinyağı varmış ve Evliya çok beğeniyor. Onunla harmanlıyorlar. O işte ayıklayıp muhtemelen kelebek gibi açtığı hamsileri, şişe dizilmiş olanları üstüne koyuyor ve sonra fırında pişiriyor. Ben bunu yaptım. Ben İstanbul'da çok yemekli sohbetler, etkinlikler düzenliyorum. Bir balık etkinliğimde bunu yaptım. Ee, ve çok beğendik hepimiz. Hmm. Şimdi burada sabah yediğimiz tuzlu hamsi içine konuyor ve işte başka otlar var. Hani böyle bir yine plakide pişiyor. Aynı şey değil ama sanki böyle onun devamı gibi bir şey. Orada şişe dizilip üstüne koyuyor. Görsel olarak müthiş bir şey tabii yani. Çok çok şık görünüyor.
Bir de mısır unu yok herhalde içinde.
Mısır unu yok çünkü mısır yok. Mısır bu coğrafyaya on sekizinci yüzyılda geldi. Daha önce mısır diye bir şey yok. Darı var. Darı var ama mısır yok. Ee, belki böyle bir şey yani e, eski tariflerden de yararlanmak düşünülebilir. Belki burada güzel bir balık lokantası açılır. Böyle tarifler, yöresel tarifler, saklama teknikleriyle yapılan yiyecekler ikram edilse diye hayal ettim ben.
Ya da bu tariflerin derlendiği bir kitap mesela olabilir.
Ya da evet, buradaki özel tariflerin, yöresel lezzetlerin derlendiği bir web sitesi. Kitap basmak artık çok pahalı. Keşke böyle bir bütçe olsa, kitaplaşsa. Ee, ama hani daha da kolayı bir web sitesiyle projelerden proje beğenebiliriz.
Nazlı Hanım, burada bir balık balık balıkçımız var. O balık burger yapıyor.
Yediniz mi ya da gördünüz mü? Balık burger. Getirdin mi oraya? Götürdünüz mü? Balık burger.
Gördük, evet, dün gördük. Ee, e, Yazıcı oğluydu galiba, değil mi?
Mustafa Yazıcı. He, Yazıcıoğlu. Tamam, yani balığı yaparsa o, o
Yeme, yani burger yemedik biz ama e, gördük.
onu, onu da yeseniz keşke.
Güzel miydi?
Vallahi bana göre güzel de size göre bir şey diyemem. Hani onu da deneseydiniz. Hani balıkla ilgili bir yemek olduğu için şu anda Hopa'da en güzel balığı temsil eden bir orası var. Bir de Kemalpaşa'da Şevket Baba var. Yani balık üzerine.
Toparlayalım Aylin'cim dilersen. Yani başka katkı sağlamak isteyen, hepimiz bir aradayken soru e, aklımızda varsa, hani biz aklımıza gelen soruları sizlere e, aktarmaya çalıştık. Sohbet sohbeti açar ama zamanı da iyi kullanmak açısından e, bir toparlayalım.
Ben, ben son bir ekleme yapayım isterseniz. Yani ben sözümü böyle bitireyim. Ee, ben hani lakerdacı olarak ol-, olunca Sinop'la bağım daha kuvvetlendi dedim ama bir şeyle daha bağım çok kuvvetlendi. Gerçekten Karadeniz'le bağım çok kuvvetlendi. Ee, Karadeniz'i daha iyi anlamaya çalıştım. Ve biraz okuyunca da bu balık sayesinde ve kuzeyde buğday sayesinde tüm o milattan önce yedinci sekizinci yüzyılda buraya, bu coğrafyaya gelen kolonistlerin gelme sebebinin balık olduğunu, dolayısıyla bu coğrafya için balığın çok çok önemli olduğunu e, sonradan farkına vardım. E, bir şehir plancısı olarak denizin bir şehirle ilişkisinin ne kadar önemli olduğunu e, yaptığım iş sayesinde fark edebildim. E, dolayısıyla e, gördüğümüz şey sadece deniz, yediğimiz şey sadece balık olabilir ama bunun bir kültürün bir parçası olduğu ve bizi bizi yapan şeylerden biri olduğunu fark edebilmek benim için çok önemliydi. İnşallah bunu ben burada size de hissettirmiş ve bir parça orayı didiklemenizi sağlamaya yönlendirmiş olabilirim kendi adıma.
Evet. Yani e, içinde yaşadığımız kültürü bizim için o elde var ya, yani biz onu zaten biliyoruz, aman bundan ne olacak diyoruz yani. Oysa ki hepsi çok değerli. Hani dışarıdan gelen insanlar belki bunun üstüne düşünmemize e, sebep olabiliyor. Deniz çok kıymetli bir şey. E, tabii pek çok şey var yani koru, korumak, devletin yapacağı şeyler, e, yasaların uygulanmasındaki sorunlar vesaire. Bunlara burada tabii girecek vaktimiz yok. Bambaşka konular onlar. Ama hani toprağımızı, tohumumuzu, suyumuzu koruyalım, koyalım diyor, koruyalım diyoruz. Denizimizi de her bakımdan ve biyolojik varlığımız olan balık ve deniz mahsullerini de İşte nasıl yapacaksak hep beraber sorumlu tüketim, sorumlu avlanma vesaire vesaire bambaşka yerler bunlar. Ama biz bakıyoruz ki tariflerimize de sahip çıkalım. Toprağımıza, tohumumuza, havamıza, balığımıza ve de tariflerimize de sahip çıkalım diyoruz. Çünkü kayboluyor.
Ama biz gelen misafirlerimize özellikle balık, hamsi türü tercih ediyoruz. Dışarıdan gelenlere ilk sunabileceğimiz özellikle işte hamsiyle yapılan bir hamsili ekmek, hamsi pilavı, normal hamsi ızgara, bunlar ağırlıklı dışarıdan gelen misafirlerimiz için. Ve mutlu oluyoruz yani sunabildiğimiz zaman. Bir balık ve havyar, bunlar çok değerli şeyler.
Bütün hafızaya bir hareketlendirme getirdik galiba. Çok teşekkür ediyorum Gola Derneği ve Hopa Belediyesi adına. Ee, iyi ki geldiniz. Bence macera yeni başlıyor. Ee, gerçekten e, ortaklaşa İ K S V ekibiyle ne zaman sohbet etme fırsatım olsa hep şey söylüyorum. En çok biz faydalanıyoruz. Bu süreçten en çok biz faydalanıyoruz. Ayağınıza sağlık. Ee, sonrasında bu etkinliğin değerlendirmesini yapıp gelecek yıllara şekillendirmesinde de katkı sun-, sunacak olmanız bizim için çok kıymetli. Ee, çok teşekkür ediyorum herkes adına. Nilay Örnek ve Nazlı Pişkin'e.
Aylin Örnek, Nilay Örnek değilim ben.
Ay özür dilerim. Nilay Örnek de Demir Elma Festivalimizin konuğuydu.
Çok karıştırılıyor.
Çok haklısınız. Şimdi hemen hiç ara vermeden içeride hazırlanan salonda yönetmenin de katılımıyla sevgili İlkay Nişancı'nın Eko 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 belgeselinden deniz ve dere temalı özel seçkisi, yani daha önce hiçbir yerde izlenmemiş, bu şenlik için hazırlanmış seçkisini izleyeceğiz. Hemen ardından hiç alan değiştirmeden e, sevgili hocamız, kıymetlimiz Oğuz Kurdoğlu ve araştırmacı yazar İrfan Çağatay'ın katılımıyla, yine İlkay Nişancı'nın katılımıyla dere ve deniz üzerine söyleşeceğiz. Hep beraber içeri geçebiliriz. Buyurun.
Bir de telefon.